Evet, şimdi nişoş toplama zamanı. Uzun bir zamandır bunu hep söylüyorum. Şimdi köprü başında biraz konuştum. Sevgili YouTube camiasına. Tabii tabii. Şimdi şey yapacağım, şimdi vereceğim. Şöyle bir toplama olayını bir gösterelim. Şu anda bu kadar topladık. Nişoş topladık. Nişoş dediğimiz ne abi? Şu. Bakalım şöyle bir şey. Bunun yapraklarını kurutuyoruz. Çorbaya atıyoruz. Şöyle bir yaprağı var. Çorbaya atıyor. Çok ağır bir kokusu var. Nane aslında ya. Çok ağır yabani bir nane. Yapraklarıyla ee, çorba yapılıyor. Genellikle böyle kurak. Kurak mı diyelim? Taşlı, toprak biraz daha. Burada şey eksik olmaz değil mi?
Yok.
Domates, biber olmaz.
Olmuyor.
Çorak mı diyelim buna?
Kurak bir yer.
Kurak. Yani yağmur suyuyla hayat bulan yabani bitkiler var.
Kendiliğinden çıkmış.
Bunlar da tohumlar işte. Şöyle bir tohumları var. Şunlar yere düşünce değil mi?
Evet.
Kuruyor, yere düşüyor. Tekrardan tekrardan nişoş veriyor.
Tekrardan çıkıyor.
Biz de bunları şu şekilde yaptığımız zaman, şöyle aldığımız zaman tekrardan büyüyor diyorsun, öyle mi? Küçük küçük olanları. Kestiğin yerden bir daha büyüyecek mi bu?
Tekrar büyüyor.
Hmm.
Zaten sabittir bunların yerleri.
Birkaç kez toplayabilirsin yani aslında.
Evet, senelik olarak toplanabilir.
Bakıyorum kimse toplamış mı diye, kimse toplamamış ya. Genel olarak kesilmemiş. Şöyle bakalım, gösterelim. Şimdi nişoşumuz bu. Birazdan yukarıda da göstereceğim size. Hadi bakalım, toplamaya devam edelim. Ne güzel akıyor değil mi?
Evet. Yıllardan beri böyle akıyor.
Yeşillik. Güzel yağmur yağmış ama bak, her şeyi götürmüş. Neredeyse aşağıda toprak kalmamış yani. Önemli bir kanyon gibi burası ya. Kanyon. Hani böyle ciddi bir yürüyüş parkuru olabilir yani.
Aynen evet.
Yabancı bir arkadaş vardı da Ürdün'de, onunla geldik buraya da ciddi bir şey dedi yani, yürüyüş parkuru aslında.
Hmm.
Güzel bir şey yapacaksınız diyor.
Tabii, tabii şey yapıyorlar ya mesela kanyonlarda yukarıda yukarıdan yapıp oraya aşağı merdiven yapıyorlar.
Tanıtımını. Yürüyüşler. Şimdi su var. E, taş var. Normal yollar var hani parkur için.
Yol var. Bu suyu normal toplayıp akıntı şeklinde verirlerse tabii.
Şuraya versen yüksek bir şekilde.
Evet.
Şelale, önemli bir şelale aslında orası. Bir sürü şelale geziyorum ya ben.
Evet.
Burası gibi bir şelale yok aslında.
Şurada var şeylerle mesela.
Şu.
Evet.
Bence en iyi şelale. Biraz suyu toplayacağız. Oraya verdireceğiz. Biraz dağılıyor su herhalde.
Evet.
Yoksa hepsi oradan mı geliyor?
Yayladan geliyor işte. Yayla bu.
Yok, suyun hepsi bu mu? Belki toprağın altına gidiyor mudur bir yerlerden? Gidiyordur ama onu şey yapamayız.
İlla gidiyordur ama yayladan da kestikleri için bu kadar geliyor.
Engelleyemeyiz.
Geriye kalan su.
Toplamda daha fazladır diyorsun.
Tabii.
Ee, böyle devam edelim.
Gidelim.
Şu şeyin altına çıkalım, orada bırakalım. Hosan.
Burada.
Şöyle ben bir fotoğraf alayım. Şurada bırakalım.
Nasıl var mı?
Güzel güzel. Güzel.
Yukarıda su, su sesi var gibi.
Yani maşallah maşallah.
Şurada su, sesi, su sesi var gibi.
Ne?
Su sesi var gibi.
Su bir ortamda var çünkü.
Ha.
Az ileride bir küçük bir şelale var. Geliyorum, bekle. Burayı böyle
Şaka maka böyle mevzuya gidersin ha.
işte kışladan çıkıyorsun. Daha az kalmış zaten. Az daha gider. Boyut aramacı geçtim mi zaten. Yukarıdayız. O da zor. Burası az kaldı. Az daha gider zaten murzet. Olay cavret yani. Olay bu Aziz.
Evet.
Bayağı nişoş. İyi topluyorsun ha. Çılgınsın. Görüyor musun?
Gördüğümü, alı gördüğümü alıyorum. Göremediğimi de bilmiyorum. Ama sen temiz topluyorsun galiba.
Bunları topladık mı? Okey, geliyorum, bekle. Kamerayla topluyoruz ya.
Öyle.
Nişoş.
Nişoş.
Nişoş çorbası yok muydu?
Nişoş çorbası yok. Annem bir şey yapıyor. Fasulye çorbası var.
Oo, o bayağı iyidir yani.
Fasulye çorbası. Evet.
Fasulye çorbası da iyidir. Ne kadar topladık?
Yani yaklaşık
Bir çuval olmadı ya.
on kilo falan vardır.
Yok.
Vardır, yok mu?
Kilo.
Kilo. on kilo yoktur gerçi.
Yok ya.
yedi kilo var. Evet, burası kışlanın yolları.
Buraya ne deniyordu ya? Hosan'ın başı.
Hosan'ın başı.
<laughs> Hosan. Hosan deyince de Erzurum'da kullanıyorlar ama. Erzurum'da var. Hosan diye geçiyor orada da.
Hosan yani yüksek.
Yani suyun birleştiği yermiş.
Aslında birleştiği yer.
Taşın üstünden düşülen yer.
Şelalenin aktığı yer aslında bu yani.
Evet. Şelale. Ee, de aslında aynı mantık.
Hosan. Hosan'dan akan su.
Böyle birkaç tane var bizde.